Tarık Bey bugün birinci
Herkes işini yapsın, işinin başında dursun. Sizlerin kalkıp gitmesi belki de arzu edilen bu. Kimse koltuğunu, masasını biraz daha iyi korusun, bırakmasın. Herkes sıkı sıkı masasına, koltuğuna, bilgisayarına yapışsın. Belki de bilgisayarına bir ikinci güvenli şifre koysun.
Hırsız var.
Ve kurumunuzda tekrar aynı heyecanla çalışacağınız günleri de sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum.
Hiç şüphemiz yok.
İnşallah o günler çok uzak değil. Çünkü şu son 3-4 gündür hukuken hiçbir haklılığı olmadığı ortaya çıktı.
Şu anda periskop, meriskop içeride normal görevinin başında. Tamam. Yok yok yok. Tamam.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Beni kapıda durdurdular. Sonra 10 adım sonra bir daha durdurdular. Sonra buraya geldim. Sonra bir beyefendi geldi.
Kaçtı.
Bana yüzüme söyledikleri, elime tutuşturdukları kağıdın bir karar olduğunu söyledi. Ben böyle bir yönetim kurulu olmadığını söyledim, cevap veremedi. Böyle bir kararın hukuken olmadığını söyledim, cevap veremedi. Dolayısıyla gitti.
Dursun orada.
Yahu ben işimin arkasındayım. Çalıştığım yerin arkasındayım, içindeyim. Sizinle beraber şu anda mesai yapıyorum. Haber yaptırmıyorlar polis gücüyle ama mesai yapıyorum. Fakat bu isimler neden yaptıklarının arkasında duramıyor? Neden beni görevlerimden alamıyor? Neden polis gücüyle uzaklaştırıp kapıda yasaklılar listesine adımı koyup da içeriye sokmuyor? Bütün bunların hepsi hukuksuzdur. Sizlerin bu kameralarıyla da kayda geçmiştir. Bütün dünya, evet Ertuğrul Özkök çok güzel yazmış. Torunlarınıza bile kalacak muhteşem bir şöhretiniz var bunu yapanlar. Bunu yapanlar biraz önceki beyefendi dahil, torunlarınıza bırakacak, torunlarınızın da torunlarına kalacak muhteşem bir şöhretin sahibi oldunuz. Muhteşem bir şöhretin sahibi oldunuz. Bu şöhret sizin sülalenize, torunlarınıza, sonraki torunlara kadar yeter. Neden kararının arkasında duramıyorsun? Neden ben ana kumanda odasına girdiğimde hemen çıkıyorsun? Eğer ana kumanda odasına girip de yayına müdahale yetkin varsa sonuna kadar arkasında dursana. Haklı olan güçlüdür. Ben haklı olduğum için güçlüyüm ve burada oturuyorum. Başka da bir sermayem yok. İşte devlet, işte şey, gelsinler alsınlar.
Daha ne olsun?
Tarık Bey,
Buradayım.
Şimdi gelirsiniz.
sizin onurunuz yeter Tarık Bey, gururunuz yeter. Bütün dünya onurlu gazeteciliği, özgür medyanın ne olduğunu çok iyi gördü.
Polisler biraz sonra gelir.
Tarık da sizlerle çok gurur duydu. Çok zevkli
Biz de onunla
Arkadaşlarımızın hepsi
mesajlarınız.
duyuyoruz onunla.
aradı. Birçoğuna Evren, işte ne bileyim Ceren, mesajlarınıza cevap veremedim.
Ağladık.
Ekin, Merve, hepsini okuduk.
Mesajlarınızı ağladık yani.
Eşim de çok duygulandı. Sizin mesajlarınızı onlara da okudum.
Sizi seviyoruz Tarık Bey.
Hmm.
Sizi
Sağ olun.
Yüzlerce mesaja dönmem mümkün değildi. Facebook mesajına, Twitter'dan DM'lere. Yüzlerce çağrıya dönmem hiç mümkün olmadı. Kusura bakmasınlar, kimse kusura bakmasın. Ana kumandadaki motivasyonum neyse sonraki günlerde de benzer bir motivasyonla geçti. Günde 2-3 saat uyku ve çok az gıdayla. Bu öyle bir şeymiş demek ki. Arkasında duramıyorlar. Bir devlet gücüyle, bir devlet maalesef kolluğuyla de facto olarak Cumhuriyet Bayramı tatilini de hesaba katıp seçim öncesinde iki kanalımızı susturdular. İki gazetemizi değiştirdiler. Biz her görüşe yer veriyorduk o gazetelerde. Şimdi sadece iktidar partisinin, daha doğrusu geçici azınlık hükümetinin görüşlerine ve Cumhurbaşkanı'nın görüşlerine yer veriliyor. Artık muhalefet partileri kendilerine yer bulamıyor. Artık farklı görüşler o gazetelerde kendilerine yer bulamıyor. Televizyon kanallarımız şu anda belgesel dönüyor. Müthiş bir şekilde zarara uğruyor, uğratılıyor. Emin olun orada da eğer uyarlayabilip yayına geçebilselerdi aynı şeyi yapacaklardı. Sadece tek siyasal görüş, tek Ankara'nın görüşü yayınlanacaktı. Tek görüşle gidecekti. Bugün TV neden bir numaralı kanal oldu? Neden son dönemin popüler yıldızı oldu? Her görüşe bu ekranı açtığı için. 40 tane kanalları var. 40 tane kanalla bizimle baş edemediler. Polisle geldiler, bizi susturmaya kalktılar.
Onu da başaramadılar.
Ama.